Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben bugün sizlerle birlikte Clash Royale'in ilk bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Seride yapabilirim, farklı oyunlara da geçebilirim, sizden gelen yorumlar ışığıyla buna karar verebilirim. Arkadaşlar ben beşinci arenadayım. Geçti. Ee, bunlar var arkadaşlar. Destemi, kart destemi. Şey, şuradaki minyon sürüsü yeni geldi. Bir de domuz binici fırın da yeni geldi. Çarpma da. Bu da yeni geldi. Felaket kulesi. Bu vardı. Bu da yeni geldi. Kullandığım deste bu. Ama ben bu desteği mi kullansam? Bilemedim. <laughs> Ateş ruhları koyacağım. Fırını zaten biliyorsunuz. Ateş ruhları saçıyor. Ama bölüm bölümü olsaydı keşke ya. Of. Bir kere Fransız şey yapalım. Konuşamıyorum arkadaşlar. Ee, arkadaşlar Pekka'yı Pekka'yı bekliyorum. Büyük dev Pekka'ya. Taktiğimiz arkadaşlar ilk önce o atacak, sonra ben atacağım. Tabi bu arada bu taktiği kullanın. Atıyorum abi ya bu yüzden. Bir bok atmadı. Arkadaşlar ekranda bağlantı kesildi diye bir şey yaz yazabilir. Şey yapmayın, onu aldırış etmeyin. Cadı bende olacaktı. Ay çok güzel söylüyor kız. Ee, arkadaşlar ben prensip tarafa atayım ki daha iyi şey olsun diye. Abi de, devi var dört level ya. Arkadaşlar Barbar kulübesini neden kullanmıyorum onu size söyleyeyim. Çünkü çok iksir istiyor. Onun için kullanmıyorum. Evet, şu kuleyi, şuradaki beş yüz altmış yazan kuleyi alalım ki bana yeter. Ona o kuleyi almış. Oley! Bir kule aldık yani, bir kule. Bravo!
Evet arkadaşlar. Bir şey sahnesini konuşmadım, özür dilerim. Çünkü oyunda şey olmam lazım. Konsantrasyonum bozulmamam gerek. Balonu oraya attığımıza göre arkadan da mızraklı goblinleri şöyle atalım. Alacak gibi sanki ya. Bakalım. Çok korkuyorum abi, alıyor adam ya. Ay, alıyor abi ya. Aldı. Aldı. Kupalarım eksilmesini istiyorum. O yeter bana ya. Abi. Ya bir tane kupa eksildi arkadaşlar. Bu arada efsane bir büyücüsünü bekliyorum. Bunda da lav tazısını bekliyorum. Golemi bekliyorum. Keşke ben de şu anda aynı olsaydı ya. Neyse arkadaşlar. Ee, bir de bir kere fırını koyalım bakalım. Aa, bir dakika be. Falan dedim beni kapıyı. Nereye koysam? Abi çok zor ya. Bir pakkanın yerine koyalım bakalım. Bakalım bakalım nasılmış. Abi çok şey zorlandım artık ya. Hmm. Tamam. Savunma gelmiş. Bilmiyorum savunma yap. Ana nefes de var onda. Sıçtı. Ağzımızın ortasına sıçtı.
Yanlış yere koyduk sanırım ya. Ana Valkyrie beş dört seviye la. Sen... Ana mini Pekka çok tatlı la. Bende de aynı mini Pekka var da ben bunu kullanmak istemedim. Arkadaşlar barbarlar bu arada altı seviye. Söylemeyi unuttum. Evet arkadaşlar ilerliyorum. Dur, dur. Abi okul neden gelmiş ben. Dedik de yani. Bravo. Gel bizim domuzumuz. Çok güzel söylüyor abi ya. Abi. Lütfen abi. Abi lütfen abi. Bokunu yiyeyim ki lütfen abi yani. Yani yapabilirsin. Abi oldu ya. Kim böyle bana ya. Ama en küçük domuz izlemezsen. Hmm. kırk iki tane yükselteyim bakalım. Bakalım. Ne yükselteceğimi şaşırdım ya. Dördüncü seviye oldu arkadaşlar. İkinci seviye. Yuppi. <laughs> Kullanmıyorum da. <laughs> Getrek benim kuzenim, onun da kanalı var Emir K Gaming diye. Evet, Emir K Gaming. Ona abone olmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Unutursunuz da yorumlara yazın. Abi, iki bin olsa ben de aynı olmak istiyorum. <laughs> Hadi silahşör alalım bir süre. Hayır. Hayır. <laughs> Andazım yok.
Mini Pekka gel la buraya. Bir kere böyle bir savaş yapalım bakalım, bakalım, bakalım nasıl olacak. Şu anda uf abi altı altı geliyor hep adamlar ya. Ana Goblin kulübesi var lan adamda. Ana Mini Pekka herkes anlatıyor la. Abrada demedi. Hmm. Keşke şuralar, şu kulelerde iki tane olsa. Her şeyden. Minyon sürüsü attım arkadaşlar. Aa, en iyisi o bence bana göre. Ee, içeride oyun gezegeni bağırıyor. Abi aldı, birinci kuleyi aldı abi. Bu ne ya? Ekranda bağlantı kesildi deyip Wi-Fi kapalı yazarsa hiç şey yapmayın arkadaşlar. Heh! Baba dedim sonunda. Dokuz kaldı abi ya. Ana ben de. Arkadaşlar ben barbar kulübesi var bende ama onu almak istemiyorum. Çünkü yedi tane iksir istiyor. Hmm. Hmm. Aç şu barbarları bakayım. Allah'tan dört tane barbarım var ya. Barbar. Abi savunma yaptı sanki ya. Abi. Cadı bende de olacaktı. Cadı bende de olacaktı. O yirmi kupaları istiyor abi ya. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi ve özellikle kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.